Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz kalem etek, dar etek bir videomuz olacak. Bunları çekeceğiz. Çok basit bir kesimdir. Çok kolaydır. Yardımcı olacağız bu konuda inşallah. Evet arkadaşlar, kumaşımızı ikiye katlıyoruz. Ortalamada masamızı toparlıyoruz. Çok basit bir şeydir kalem eteğimiz. Yani öyle göründüğü gibi zor bir şey değildir. Sadece, sadece biraz dikkat edeceksiniz. Tam kalem olur, tam dar olur. Yani kalemle dar eteğin arasında hiçbir fark yoktur. Sadece isim benzerliği vardır. Bunu dikkat edelim. Kalem eteklerin arkasında genelde bir yırtmaç A pile olayı olur. A pile olayı olur. Normalde sekiz santim, dokuz santim, yedi santim böyle bir kenardan bir pat olayı olur. sekiz santim koyalım. sekiz santim koyalım arkadaşlar. sekiz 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 böyle gidiyoruz arkadaşlar. sekiz sekiz koyduk. Evet, sekiz santimimizi bu şekil düz bir çizgi halinde çekiyoruz. Evet arkadaşlar. Kalem etek kesiyoruz. Kalem etek dikiyoruz. Derse, derse giren arkadaşlarımız var. Çekiyoruz. Evet, kalem eteğimiz boyu doksan iki santim. Net boyu. doksan üç de olabilir. doksan iki de olabilir. Kısa kalem eteğimiz doksan ikiye bitecek. Altı çim olduğu için bir santim fazlası doksan üç santim. Evet, doksan üçü bulduk. Çizdik arkadaşlar. Şimdi arkada yırtmacımızın boyu. Yırtmacımızın boyu kaç santim olacak? otuz santim mi olsun, yirmi beş santim mi olsun, yirmi santim mi olsun? Derinliğine göre bağlı. Kimi modellerde otuz santim iyidir. Kim çok derin isterse kırk santim iyidir. elli santim bile yaptığımız vardır. Ama biz standart klasik olarak geçelim. Bedene göre yapacağız. otuz santim yırtmaç modelini çizelim. Evet, bunu A pile olarak da düşünebilirsiniz. A pile olayı da zaten çok basit bir sistemdir. Evet, yırtmacımızın yerini çizdik. Şimdi fermuar yerimizi belli olan bir şey var zaten. Fermuarımız on sekiz santim. on sekiz santim yerini çiziyoruz. Eteğimiz kırk dört beden, kırk altı beden, kırk sekiz beden, elli beden fark eden bir şey yok. Basene göre çalışacağız. Basene göre sistem yapacağız. Şimdi arkadaşlar, eteğimizin baseni elli sekiz santim. Yani kırk dört beden bir etektir. kırk altı olursa soru sorun değiş yardımcı olalım. kırk sekiz olursa soru sorun. altmış olursa soru sorun değiştirelim. Yardımcı olalım. kırk sekiz beden, kırk dört beden, elli sekiz basen. elli sekiz beden basen eteğin baseni yirmi dokuz.
Çizgiden yirmi dokuz santimi buluyoruz. Evet. Şuradan yirmi santim, üstten yirmi santim basen bölümünü buluyoruz. Evet, yirmi dokuz santim. Eğer bir bayan tam kalem isterse, tam düz, a, düz kalem elbise, kalem etek derse, basen yirmi dokuz koydunuz ya, burayı bir santim eksik koyacaksınız. Yani biraz daha aşağı doğru incelecek kalem gibi. Yok eğer derse ki az kalem olsun derse yirmi dokuzu yirmi dokuz olarak indiriyorsunuz. Yok arkadaş ben etek ucu bacaklarıma sarılmasın, biraz daha kalem olsun ama rahat adım atayım dolmuşa binerken inerken falan derse otuz santim olarak indiriyoruz. Biz bunu az kalem olarak çalışacağız. yirmi dokuzu yirmi dokuz olarak indireceğiz. yirmi dokuzu direkt aşağı doğru indiriyoruz. Evet arkadaşlar, yirmi dokuzu indirdik şu an. kırk dört bedenini buluyoruz. kırk dördün yarısı yirmi iki. dört santim fazlasını koyacaksınız. Hem dikişten dolayı hem pensten dolayı. yirmi iki, yirmi altıyı bulacaksınız. yirmi altıyı kestik mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar. yirmi altıyı kestik. Şimdi yirmi altı santimi kestik. Şimdi biz makas kullanmayacağım da ben elektrikli makas kullanacağım. Eller biraz e, onu icap ediyor. Evet arkadaşlar, şimdi bunu yavaş yavaş kesiyoruz. Evet, şuradan çizdiğim fermuar bölümünden bir santim kalacak şekilde kesiyoruz yırtmaca kadar. Yırtmaca kadar geldik. Evet arkadaşlar. Yırtmaca geldik. Yırtmaçtan orada bir L şeklinde çıkıntı yapıyoruz. Evet arkadaşlar. yirmi altıyı kestik. Evet, şimdi basenimizi ön, şu an dar eteklerde önce arka beden kesilir. Ön beden kesilmez. Evet. Çizgimizi devam ediyoruz. Direkt paylarını koyduk. Ona göre ayarladık. Bunu kestik. Evet arkadaşlar. Şimdi ön beden, arka bedenimiz kesildi. Katlayıp koyuyoruz. Ön bedenimizi koyuyoruz. Bunlar da kumaşı çevirmeye gerek yoktur. Çünkü normalde kalem olduğu için çalışılabilir. Evet arkadaşlar. Şimdi gelelim ön bedenimize keseceğiz. Arka bedenimizi arka bedenimizi kestik. Evet, tam dik çizgimizi kat izine getiriyoruz. Tam şekline getiriyoruz. Paylarını koymuştuk. Üst üste koyacağız. Üst üste çalışacağız. kırk dördü kırk dört, kırk altı ise kırk altı olarak sorunuzu sorun, cevabınızı döneceğiz inşallah. Evet arkadaşlar. Evet, tam sıfıra sıfır koyacağız. Ön bedenimizi, arka bedenimizi. Yok paylı çalışmak isterseniz arkadaşlarımız mesela diyebilir ki ya ben işte ya hata mı yaptım, yanlış mı yaptım derse, çalışırken iki santim fazla kesin ama çatarken birbirine birlerken o iki santim baz alarak Payını içine bırakın. Ama biz normalde pratik olarak çalıştığımız için paysız tek kalemle çıkartırız. Evet arkadaşlar, şimdi ön bedenimizi kesiyoruz. Ön bedenimizi kesiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ön bedenimizi kestik. Evet, geldi sıra geldi. Evet arkadaşlar, ön bedenimizi kestik. Arka bedenimizi kestik. Burada bir pens olacak. Evet arkadaşlar, pensimiz zaten standart sekiz santim. sekiz santim. sekiz sekiz pens atacaksınız. Evet, ön beden ve arka bedenimiz hazır. Burası kırk dört beden. Kalem eteklerde biliyorsunuz kapalı bir yırtmaç olayı vardır. Yırtmaç olayı yukarıdan aşağı gelir. Yukarıdan aşağı gelir. Şurada biter. Üst ya üst üste biner. Yani normal olarak şartlarda konuşalım. Yani büyük kalem eteklerde görürsünüz. Şu şekil üst üste biner. Ya burası açık kalır ya da burası kapanır. Kapalı bir yırtmaç olur. Tabi bunu birleştirdiğiniz zaman şuranın bir, bir L dikişi vardır. Bilirsiniz bunu. Ya da A pile olayı vardır. A pile olayımız da şudur. Yine aynı şekil yukarıdan aşağı gelir. Yırtmaç L çizgisine kadar gelir. Evet arkadaşlar. Ondan sonra buradan bir boydan böyle bir çizgi çekilir. Evet arkadaşlar. Ondan sonra bir şöyle pile yapılır. Yani pratik olarak söyleyeyim ben size. Bu da bizim sektörde A piledir. Yani burada bildiğimiz bir pile şeklidir. Bu da arkada kapalı yırtmaç. Genelde tesettürlü bayanlar tercih eder. Bunu bacaklarım ayaklarım gözükmesin der. Yani rahat bineyim dolayısıyla. Kimisi de açık tercih eder. Bu kırk dört beden kalem eteğimiz. Astar kesmek isterseniz kumaşımız kalın. Astar ihtiyacı yok ama kimi bayanda astar olayı ihtiyaçtır. E, altmış santim, altmış beş santim astar ebatı. altmış beş santim astar boyu vardır. Astar boyunu altmış beş santim kullandığınız zaman altmış beş santim yine aynı şekilde ön bedenden arka bedenin üstüne koyarak da altmış beş santim olayını sadece ve sadece birer santim kırk dört ise kırk altı olarak keseceksiniz astarı ki biraz içeride oynasın. Astar biraz daha narin, ayrılmaya müsait. O şekil keseceksiniz. Evet arkadaşlar, ön bedenimiz bu, arka bedenimiz bu. A pile olayını söyledik, kalem eteğini söyledik, kapalı pileyi söyledik, açık pileyi söyledik. Bu zaten çatışması çok kolaydır. Çok da zor bir şey değildir. Evet, ön bedenimiz, arka bedenimiz hazır. Gelelim kemerimize. Evet arkadaşlar, kalem eteğin kemeri bordo kumaşımız. Normalde dört santim. dört santim, dört santimin sekiz santim içeri dönecek. bir santim dikiş, bir santim de katlaması on santim. Evet arkadaşlar, on santime biz şu an elimiz alışık, pratik hemen makas atıyoruz da yine uygulamayı gösterelim. on on bile gideceksiniz. Evet arkadaşlar, onu çizdik. Onu kesiyoruz. Evet arkadaşlar.
on santimi kestik. Şu an kemerimiz bu hazır. Bunun telasını yapıştıracaksınız. Telasını yapıştıracaksınız. Telasını yapıştırdıktan sonra bir kenarını şöyle bir santim kadar kıra, ütüyle kıvıracaksınız. Ütüyle kıvıracaksınız. Sonra dört santime şu şekil ütüyle milimetrik olarak kıracaksınız ki düzgün bir şekilde geçesiniz. Yani biz kırmıyoruz. Pratik olarak direkt geçiyoruz. Yani ütü mütü olayına uğraşmayız. Bizde dikil, direkt dikilir, ütüye girer. Ama sizde biraz acemiliğinizi geçmesi için, pratik olmadığınız için, gün boyu uğraşacağınız için böyle olmak zorunda. Pratik olarak böyle çalışacaksınız. Eteği ayarlarken, yanlarını kapatırken net kırk dörde kapatacaksınız. Pensleri attınız. Fermuarı çalıştınız. Kapattınız. Ölçtünüz kırk dört. kırk üç buçuk geldi. Hemen yan dikişinden hemen biraz açacaksın, genişleteceksin. kırk beş geldi. Yan dikişini açacaksın, kırk dörde düşüreceksin. kırk altı geldi. Hemen yan dikişini açacaksın, kırk dörde düşüreceksin. Yani pratik olarak böyle yapacaksın. Kemerini bitireceksin. kırk dörde yapacaksın. Prensip olarak işini bitirdiğin zaman da kırk dört bedeni prensip olarak ölçeceksin. kırk dört olarak ölçmen lazım. Yani kendine ne kadar özgüvenin olursa da o kadar iyi olur. Arkadaşlar bugünlük dersimiz bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.